Bugün Avrupa'da özellikle Baltık ülkeleri, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Romanya gibi eski sosyalist ülkelerde sağcı hükümetler tarafından yürütülen sosyalizmi karalama kampanyasının önemli bir ayağı da tarihi revize etmek ve özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın tarihini çarpıtmak üzere kuruludur. Bu ideologların en sevdiği uğraş, Hitler katilini Stalin'le özdeşleştirmeye çalışmak ve Stalin'in 23 Ağustos 1939'da Hitler'le imzalamak zorunda kaldığı saldırmazlık anlaşmasını, yani Molotov-Ribbentrop Paktı'nı bağlamından kopararak güya Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Almanya ile işbirliği yaparak Polonya'yı bölüştüğü yalanını yaymaktır. Buna göre savaşın suçu sadece Hitler'de değil, aynı zamanda onunla sözde işbirliği yapmış olan Stalin'dedir. Bu amaçla okullarda verilen tarih derslerinin içeriği değiştirilmekte, yeni kuşakların bilincinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile Nazi Almanyası eşitlenmek istenmektedir. Öte yandan ilköğretim sisteminin bozukluğu ve öğrencilerinin ve genelde halkının cehaleti zaten dünyaca meşhur olan ABD'de çoğu öğrencinin İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin ABD'nin müttefiki olduğunu bilmemesine şaşırmıyoruz. Aynı şekilde Japonya'da da okullarda ABD'nin saldırganlığı geçiştirilmektedir. Oysa Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Almanya ile saldırmazlık anlaşmasından önce Batılı emperyalistler Hitler'in nihai hedefinin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olduğunu düşündükleri için onun saldırgan politikalarına göz yumuyorlardı. Nitekim 29-30 Eylül 1938'de Münih'te Nazi Almanya, Adolf Hitler, Faşist İtalya, Benito Mussolini, İngiltere, Başbakan Neville Chamberlain ve Fransa, Başbakan Edouard Daladier arasında bir anlaşma imzalandı. Anlaşmanın konusu Çekoslovakya topraklarının paylaşılmasıydı ve Çekoslovakya görüşmelere çağrılmamıştı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de çağrılmamıştı. Bu utanç verici anlaşma Burjuva Avrupa'sının ve ABD'nin İkinci Dünya Savaşı öncesinde Hitler faşizmiyle suç ortaklığının en önemli belgelerinden biri ve o yıllarda izledikleri yatıştırma politikasının en bariz örneğiydi. İngiliz ve Fransız emperyalistleri Münih öncesinde de daha 1936'da Hitler'in eski anlaşmaları ihlal ederek Almanya'yı yeniden militarize etmesine ve Rhineland'e asker sokmasına göz yummuşlardı. Halbuki faşist Almanya'nın askeri gücü örneğin sadece Fransa karşısında bile kesinlikle yeterli değildi. O sırada yapılacak bir müdahale Almanya'nın yayılmacı emellerine engel olabilirdi. Ancak Fransız emperyalistleri bunu yapmadılar. İngiliz emperyalistleri de o sırada Hitler'e karşı Fransa'ya destek vermediler. Hitler bu arada Fransa sınırında güçlü bir savunma hattı inşa etti.
Fransa'nın kendileriyle kolektif güvenlik anlaşmaları imzalamış olduğu doğulu müttefikleri Çekoslovakya, Yugoslavya ve Romanya, Fransa'nın Almanya'ya karşı savaşmayacağını anladılar. Emperyalistler bu arada İspanya'da çıkan iç savaşta da karışmama politikası izleyerek faşistlere destek oldular. Böylece emperyalistlerin karışmama politikası 1938'e gelindiğinde Hitler'in iştahını yatıştırma politikasına dönüştü. Hitler Mart 1938'de Avusturya ile birleşmeyi kolayca gerçekleştirdi. Sonra da Münih Anlaşması'yla Çekoslovakya'dan önce 3,5 milyon Almanın yaşadığı Sudet bölgesini kopardı. Çekoslovakya'ya ise çaresiz boyun eğmek düştü. Hitler Çekoslovakya'dan yalnızca insan kaynakları değil, aynı zamanda çok güçlü bir sanayi kompleksini de kopardı. Bu sanayinin temelinde Avrupa'da rakipsiz olan Skoda demir çelik fabrikaları ve silah fabrikaları vardı. Bu arada Polonya ve Macaristan'da Çekoslovakya'dan bazı bölgeleri kopardılar. Bu süreçte Çekoslovakya'ya aktif destek sunmaya ve onunla birlikte saldırgana karşı savaşmaya hazır olduğunu resmi olarak bildiren tek ülke Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi. Ancak Sovyetler Birliği'nin Çekoslovakya ile ortak sınırı yoktu. Arada Polonya ve Romanya vardı. Ve bu iki ülkenin burjuva siyasetçileri de Sovyet ordularının Çekoslovakya'ya yardım için topraklarından geçmelerine kesinlikle izin vermiyorlardı. Ayrıca Fransa anlaşma hükümlerine rağmen Çekoslovakya'ya yardım etmeye yanaşmıyordu. Sovyetler Birliği ise Mayıs 1935'te Çekoslovakya ve Fransa ile imzalamış olduğu kolektif güvenlik anlaşmaları gereği ancak Fransa'nın kendisi Çekoslovakya'ya yardım ederse Çekoslovakya'ya yardım edebiliyordu. Bütün bunlara karşın Sovyetler Birliği hükümeti Çekoslovakya'ya Alman saldırısına karşı yardım edeceğini bildirdi. Fakat Prag'daki İngiliz ve Fransız elçileri Devlet Başkanı Beneş'e baskı yaparak Hitler'in taleplerinin kabul edilmesini sağladılar. İngiliz ve Fransız emperyalistleri böylece tüm dünyaya Hitler'e karşı savaşmayacaklarını ve Sovyetler Birliği ile işbirliği yapmayacaklarını ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni Avrupa'nın güvenlik sorunlarına karıştırmaya niyetlerinin olmadığını gösterdiler. Bu emperyalistler Hitler'in sıradaki hedefinin Sovyet Ukrayna olacağını görüyorlardı. O nedenle bırakalım Hitler komünistleri ezsin diye düşünüyorlardı. Polonya ise Hitler'le ittifak sayesinde Sovyetler Birliği'nden ve Baltık ülkelerinden toprak koparma hayalleri içine girmişti. Fakat çok geçmeden kendisi kurban oldu. Nitekim Polonya, Litvanya'dan başkenti Vilno'yu istedi. Ancak Sovyetler Birliği'nin Litvanya'ya aktif destek vereceğini açıklaması bunu önledi. Öte yandan Südet'i tek kurşun atmadan alan Hitler'in popülaritesi arttı. Hitler, Çekoslovakya içindeki Alman yanlısı Slovakya ayrımcılığını destekledi ve sonunda tüm ülkeyi işgal etti. Ardından İngiltere ve Fransa'daki faşist uşağı hükümetler bu kez de Münih Anlaşması'na ihanet ettiler ve Çekoslovakya'nın tümden yok olmasına seyirci kaldılar.
1939 yılına gelindiğinde Avrupa'da bütün kolektif güvenlik sistemi çökmüştü. Sovyetler Birliği'nin Hitler'e karşı pakt kurma çabaları bütün Avrupa'nın burjuva dünyasında düşmanlıkla ya da umursamazlıkla karşılanıyordu. Japon emperyalizmi ise Sovyetler Birliği ile savaşa başlamıştı bile. Nisan 1939'da Sovyetler Birliği Dışişleri Bakanı Litvinov son bir kez daha Fransa ve İngiltere ile anlaşmaya çalıştı. Ancak emperyalistler bir kez daha Sovyetler Birliği'ni Avrupa işlerine karıştırmak istemediklerini belli ettiler. Böylece Avrupalı sözde demokrasilerin ihanetine uğrayan Çekoslovakya ve ardından kendi emperyalist hayallerinin kurbanı olan Polonya'yı işgal eden Hitler, Sovyetler Birliği sınırlarına dayandığında Stalin'in zaman kazanmak için Hitler'le saldırmazlık anlaşması imzalamaktan başka çaresi kalmamıştı. Çünkü Almanya'ya karşı Sovyetler Birliği'nin o sırada hiçbir müttefiki yoktu. Almanya ise bütün Avrupa'da çok büyük maddi kaynaklara ve askeri güce hükmeder hale gelmişti. Batılı emperyalistlerin ve onların müttefikleri yeni gericilerin tarihi çarpıtma çabalarından söz ederken elbette bugünkü kapitalist Rusya'yı da unutmamak gerekiyor. Antikomünizm ve antistalinizm de bunlarla büyük ölçüde aynı kulvarda olan Rusya'daki mevcut rejim tarihi çarpıtmakta bunlardan geri kalmıyor. Hatta daha ileride olduğu bile rahatça söylenebilir. Ancak yine de bu çarpıtmaların bazılarına karşı durmaktadır. Çünkü burada söz konusu olan artık sadece komünizm düşmanlığı değil, aynı zamanda Rus düşmanlığıdır. Dolayısıyla bir noktada onlar da kendilerini savunmak zorunda kalmaktadır. FSB ile birlikte eski KGB'den ayrılan Rusya Dış İstihbarat Servisi Münih Anlaşması'na ilişkin bazı Sovyet belgelerinin gizliliğini kaldırdığını açıkladı. Bu belgelerde Sovyet istihbaratının bu konuda verdiği raporlar ve ele geçirdiği yabancı diplomatik yazışmalar yer alıyor. Bu belgeler aynı zamanda o zamanki Sovyetler Birliği'nin dış istihbaratının iyi çalıştığını da gösteriyor. Belgelerden birinde 19 Eylül 1938'de Prag'daki İngiliz ve Fransız elçilerinin Çekoslovak Başbakanı Milan Hodza'ya hükümetlerinin kararını ilettiği bildiriliyor. Buna göre Çekoslovakya'dan Avrupa barışı için Südet bölgesini Almanya'ya vermesi ve imzalamış olduğu kolektif güvenlik anlaşmalarından vazgeçmesi isteniyor. Başka bir belgede Varşova'daki İngiliz elçisinin Londra raporunda Almanya'nın Çekoslovakya'ya saldırması durumunda Polonya'nın Zaolzie bölgesini işgal edeceği yazdığı bildiriliyor. Nitekim sonradan bu olay gerçekleşiyor. Londra'daki Finlandiya elçisinin ele geçen raporunda da İngiltere ve Fransa'nın Almanya'nın doğuya doğru genişlemesine karşı çıkmayacakları bildiriliyor. 21 Aralık 1938'de KGB Başkanı Lavrenti Beria, Stalin'e sunduğu raporda Avrupa'daki durumu özetliyor.
İkinci Dünya Savaşı'nın sorumluları en az Hitler faşizmi kadar ona göz yuman İngiliz ve Fransız emperyalizmidir. Bugün emperyalistler ve uşakları 1938 Münih Antlaşması'nı gizlemeye, dikkatlerden kaçırmaya ve içeriğini boşaltmaya çalışıyorlar. Ancak tarihsel gerçeklerin üstü ne kadar örtülmeye çalışılsa da olgular inatçıdır ve er ya da geç kendini kabul ettirecektir. Bizi izlemeye devam edin.